Dünyada her yıl 5 milyondan fazla kişi sigaradan hayatını kaybediyor. Ve bu sayı giderek artıyor. Sigara şu anda dünyada ölüm nedenlerinin başında geliyor. 16 milyon sigara bağımlısı olan Türkiye'de ortalama günde 270 olmak üzere yılda 120 bin kişi sigaradan ölüyor. Sigaraya başlama yaşı 11 ve genç nüfusun %60'ı sigara kullanıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporuna göre Türkiye dünyada sigaranın en fazla içildiği 10 ülke arasında.
85-35 şahsın ölüm sebebi sigara.
Tehlikenin farkında mısın? Sigara seni bırakmadan sen onu bırak.